Sarımsaklı ekmek tarifi için malzemeler: yüz gram yumuşacık tereyağı, dört beş yemek kaşığı kaşar rendesi, bir baş sarımsak, benim baş küçücüktü, iki tane kullandım, normal bir sarımsağın bir tanesi yetecektir. Üzerine gezdirmek için zeytinyağı, tuz, ekmek dilimleri ya da ortadan kesilmiş yarım ekmek, maydanoz ya da taze soğan. İlk olarak sarımsağın başını kesip üzerine az bir zeytinyağı gezdiriyoruz. Alüminyum folyo, sağlıklı değil biliyorum, ya da ıslatılmış fırın kağıdına sarıyoruz ve iki yüz yirmi derecelik fırında iyice yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Daha sonra yumuşamış tereyağını, kaşar rendesi, tuzu geniş bir tabağa alalım ve pişen sarımsakları içine sıkalım. Dikkat edin, fırından çıkan sarımsaklar çok sıcak, bir bez yardımıyla sıkın. Güzelce karıştırın, tüm tatlar birbirine girsin. Daha sonra ekmeklerimizi alalım, yaklaşık altı ekmek dilimi çıkacaktır. Ben baget ekmek kullandım ve ortadan kesip iki dilim elde ettim. Fazla ince kesilmemiş somun ekmekle de olacaktır. Karışımımızı ekmeğin üzerine sürüyoruz. Eğer az gelecek olursa biraz daha tereyağı ilave edebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Sıcak sıcak servis ediyoruz, nefis oluyor. Afiyet bal şeker olsun.